Kuzucuklarım benim. Tatlılarım benim. Allah'ım nasıl da bakıyorlar ya. Açlar vallahi açlar. Çöpün altında mama bekliyorlar ya. Ne kadar masumlar ya. Kuzum sen de mi yemek istiyorsun bir tanem?
Hepsine veriyor.
Hepsine ver, hepsine ya.
Ulan açamadım ya.
Hepsine. Heh. Ah yavrularım benim.
Eyvah yiyecek yandan yok.
Eyvah, mama, mamayı her kedi yemez ama kuru mamayı bak yiyor yiyor.
Gel.
Gel ona da ver. Heh. Gel gel gel. Buna da versene Mustafa. Beyaz biraz çekingen.
Buna ver. Gel. Gel.
Gel. Allah. Ha, onunkini ver ona. Bunlar iki, iki, iki kardeş yesinler.
Gel. Ha onu
Hı. Ya, tamam. Ha, tamam. Kadın onu çağırdı.
ha ona gitti mi?
Evet.
Tanıyor herhalde onu.
Evet. Bu mahalleden demek ki. Ay, iyi ki çok aldın ya. Hepsini de koyma da başka kedilere de veririz. Allah'ım öbürü neden çekiniyor onu çağırsana Mustafa. Allah'ım yerim ben seni ya. Yerim ben.